Bugün telensefalondan, sulkuslardan, giruslardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Her iki tarafın hemisferi, bakın sağ ve sol hemisfer, fissura longitudinalis cerebri adını verdiğimiz derin bir yarıkla ayrılmıştır. Ve bu yarığın içinde arkadaşlar hani duramaterin uzantısı ne? Falx cerebri bulunacak. Yine arteria cerebri anterior, bakın bu e, yarıkta bulunacaktır. Bu iki beyin hemisferini arkadaşlar ayırdığımızda bakın karşımıza corpus callosum çıkmakta. Bakın corpus callosum iki beyin hemisferini birbirine bağlayan komissüral yolların en büyüğüdür. Bölümlerini söyleyelim. Rostrum, genu, corpus ve splenium kısmı vardır. beş tane komissüral yolu vardır arkadaşlar. İlki ve en büyük corpus callosum dedik. İkincisi şurada gördüğümüz commissura anterior'dur. Şurası. Yine commissura posterior arkadaşlar bulunacak. Bakın şurası. Yine e, diencephalon'da anlatmıştık. Commissura habenulorum adını verdiğimiz şurada arkada arkadaşlar trigonum habenula kısmında bulunan bir e, commissura habenulorum bulunacak. Bir de arkadaşlar fornix'in commissura fornicis dediğimiz kısmı arkadaşlar beyin hemisferini sağ ve sol tarafını birbirine bağlayan komissüral yollardandır. Şimdi gelelim burada beynin yüzlerine arkadaşlar, bölümlerine. Beynin arkadaşlar üç yüzü, üç kenarı bulunmakta. Bakın dış yan yüzüne şuraya facies superolateralis adını veriyoruz. Birbirlerine bakan yüzüne facies medialis, alt yüzüne ise facies inferior adını veriyoruz. Şu kenara arkadaşlar margo superior, şurada alttaki kenara margo inferior ve içte bulunan şu kenara arkadaşlar margo medialis adını veriyoruz. Burada beyin hemisferlerinde arkadaşlar çıkıntılı noktalar bulunmakta. Şöyle biz anlatım kolaylığı açısından beyindeki lobları arkadaşlar komşu olduğu e, kemiğe göre isimlendiriyoruz. İşte lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis ve lobus temporalis olmak üzere. Burada frontal lobun en uç kısmını arkadaşlar polus frontalis adını veriyoruz.
Occipital lobun en arka kısmına polus occipitalis adını veriyoruz. Temporal lobun en uç kısmına ise polus temporalis adını veriyoruz. Beyinde arkadaşlar bakın sulkuslar, giruslar bulunmakta. Bu sulkus ve giruslar arkadaşlar beynin yüzey alanını artırmaktan sorumludur. Yani beyin yüzey alanı bu sulkus ve giruslar sayesinde üç kat artırılmıştır. Şimdi beyindeki derin oluklardan bahsedeceğiz. Daha sonra tek tek bu lobları inceleyeceğiz. Şimdi şu gördüğümüz derin oluk arkadaşlar sulcus centralis'tir. Bakın sulcus centralis. Bu ilk önce oluşan oluklardan biridir arkadaşlar. Sulcus centralis. Bunun önünde bulunan oluğa sulcus precentralis adını veriyoruz. Arkasında bulunan oluğa sulcus postcentralis adını veriyoruz. Sulcus centralis, sulcus precentralis, sulcus postcentralis'i görüyoruz. Yine arkadaşlar bakın frontal lobla temporal lob arasında bulunan şu sulcusa sulcus lateralis adını veriyoruz. Ya da Sylvius oluğu adını veriyoruz arkadaşlar. Yine şöyle medialden baktığımızda arkadaşlar bakın şurada oksipital lobla parietal lobu birbirinden ayıran sulcus parieto-occipitalis'i görüyoruz. Şu oluk sulcus parieto-occipitalis. Yine oksipital lobda arkadaşlar medial yüzünde bulunan şu oluk sulcus calcarinus'tur. Yine şurada bakın sulcus cinguli'yi görüyoruz. Şurası. Yine corpus callosum'un üzerinde bulunan oluk ise sulcus corporis callosi'dir. Sulcus corporis callosi, sulcus cinguli. Şimdi bunlar derin e, oluklardı arkadaşlar. Şimdi tek tek lobları incelerken de diğer e, oluklardan, giruslardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar sulcus centralis'in önünde kalan alan frontal lobdur. Dediğimiz gibi temporal lobdan da sulcus lateralis ile ayrılır. Şurası frontal lob. Bu sulcus centralis'in arkadaşlar önünde ne demiştik? Sulcus precentralis bulunuyor. Bu sulcus precentralis ile sulcus centralis arasındaki şu gyrus arkadaşlar gyrus precentralis'tir. Gyrus precentralis arkadaşlar dört numaralı sahadır. Somatomotor sahadır. Yani vücudun karşı tarafının motor hareketlerinden sorumludur. Hareketlerinin emrini bu kısımdan veriyoruz.
Daha sonra sulcus precentralis'in önünde arkadaşlar bakın şu kısım iki tane olukla, iki tane sulcusla üç tane girusa ayrıldığını görüyoruz. Şurası sulcus frontalis superior, şurası sulcus frontalis inferior. Bunlar da girusları. Gyrus frontalis superior, gyrus frontalis medius, gyrus frontalis inferior şeklinde. Üst yüz bu şekilde arkadaşlar. Gelelim medial yüzü nasıl frontal lobun. Yine medial yüzde bakın sulcus cinguli'den bahsetmiştik. Sulcus corporis callosi'den bahsetmiştik. Bu iki oluk arasında kalan şu gyrus arkadaşlar gyrus cinguli'dir. Bakın şurası. Yine medial yüzde arkadaşlar bakın sulcus cinguli arkaya doğru devam eder ve şu kısımda arkadaşlar bakın arkaya doğru uzanır ve bu kısımda lobulus paracentralis adını verdiğimiz bir lobu çevreler, arkadan sınırlar. Burası miksiyon ve defekasyon merkezidir. Lobulus paracentralis. Frontal loba alttan baktığımızda arkadaşlar bu frontal lob bildiğiniz gibi orbitanın üstüne oturacak anatomik pozisyonda. Şu gördüğümüz giruslar gyro orbitalislerdir. Şu gördüğümüz yapı arkadaşlar gyrus rectus'tur. Şurası gyrus rectus'tur. Şu gördüğümüz yapı tractus olfactorius'tur. Tractus olfactorius, bakın şu ucundaki yapı ise bulbus olfactorius'tur. Birinci kraniyal siniri, ikinci nöronları bulbus olfactorius'ta bulunur. İkinci nöronların uzantıları tractus olfactorius oluşturur. Yani bunu koku yollarında göreceksiniz. Bu tractus olfactorius'un içine oturduğu oluk ise sulcus olfactorius'tur. Bunu söyledik. Gelelim şu dış yüzde arkadaşlar. Bakın lobus frontalis inferior'da söylemek istediğim yapılar var. Bakın sulcus lateralis arkaya doğru ilerlerken frontal lobda şöyle bir, iki, üç tane çentik oluşturmakta. Bu öndekine ramus anterior adını veriyoruz. Ortadakine ramus ascendens adını veriyoruz ve arkaya doğru uzanan şu parçasına ramus posterior adını veriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ramus anterior'un önünde kalan kısmına pars orbitalis adını veriyoruz. Ramus anterior ile ramus ascendens arasında kalan bu gyrus'a arkadaşlar pars triangularis adını veriyoruz. Ve burada arkadaşlar şu arkada kalan kısma ise pars opercularis adını veriyoruz. Pars orbitalis, pars triangularis ve pars opercularis. Bu pars triangularis ile pars opercularis'in ikisi birlikte arkadaşlar Broca'nın konuşma merkezi olarak karşımıza çıkar. Yani kırk dört.
kırk beşinci sahalar olarak biliyoruz. Şimdi parietal loba geldik. Parietal lob ise arkadaşlar sulcus centralis'in arkasında kalan saha. Yine oksipital lobdan da sulcus parieto-occipitalis'ten ayırabiliriz. Yine bakın ramus posterior'dan sulcus parieto-occipitalis'e çizilen hatla, bakın şöyle göstereyim. Ramus posterior'dan sulcus parieto-occipitalis'e çizilen hatla da oksipital ve temporal lobdan ayırabiliriz. Şu kısım parietal lob arkadaşlar. Şimdi sulcus centralis'in arkasında sulcus postcentralis olduğunu söylemiştik. Şu arada kalan gyrus, gyrus postcentralis. Burası üç bir iki numaralı saha arkadaşlar. Duyu sahası. Burası vücudun karşı tarafından gelen duyuların toplandığı ve değerlendirildiği merkezdir. Daha sonra bakın parietal loba şöyle baktığımızda şu kısımda bir oluk daha görüyoruz arkadaşlar. Bu oluk sulcus intraparietalis'tir. Sulcus intraparietalis. Bu da arkadaşlar bu e, lobu ikiye ayırır. Lobulus parietalis superior, lobulus parietalis inferior şeklinde. Parietal lobda arkadaşlar bakın ramus posterior'un etrafını çevreleyen şu girusa gyrus supramarginalis adını veriyoruz. Yine temporal lobda söyleyeceğimiz sulcus temporalis superior'un devam ettirdiğimizde bunu çevreleyen gyrus arkadaşlar gyrus angularis adını veriyoruz. Bu parietal lobda bulunuyor. Bakın gyrus supramarginalis ve gyrus angularis duyulan ve e, okunanların algılanmasını ve değerlendirilmesini sağlayan merkezdir. Şimdi gelelim oksipital loba. Oksipital lobu da arkadaşlar bakın sulcus parieto-occipitalis'in altında kalan saha diyebiliriz. Yine şöyle yandan baktığımızda arkadaşlar şurada mesela ufak bir çentik bulunmakta. Buraya incisura preoccipitalis adını veriyoruz. Incisura preoccipitalis'ten sulcus parieto-occipitalis'e çizilen hatta da yine temporal ve parietal lobdan ayırabiliriz. Oksipital lobda ise arkadaşlar bakın şurada sulcus e, occipitalis transversus adını verdiğimiz bir sulcus bulunmakta. Bu da gyrus occipitalis superior ve gyrus occipitalis inferior olmak üzere iki gyrusa ayırmaktadır. Şimdi e, iç yüzden bakalım buraya. Şu gördüğümüz e, sulcusa sulcus calcarinus demiştik. Bakın sulcus calcarinus'la arkadaşlar sulcus parieto-occipitalis medialde kesişiyorlar. Ve şurada bakın bir saha oluşuyor. Sulcus calcarinus'la sulcus parieto-occipitalis kesişti. Şurası cuneus'tur.
Bakın burası occipital lobda. Parietal lobdaki şu kısma ise precuneus adını veriyoruz. Tamam mı? Cuneus, precuneus. Şu sulcus calcarinus'un altında kalan şu gyrus'a ise gyrus lingualis adını veriyoruz. Lobus temporalis'ten bahsedeceğiz arkadaşlar. Lobus temporalis'te bakın dış yüzde iki tane olukla üç tane gyrus'a ayrılmış durumda. Sulcus temporalis superior, sulcus temporalis inferior. üç tane gyrus, gyrus temporalis superior, gyrus temporalis medius, gyrus temporalis inferior'u görüyoruz. Zaten uç kısmına polus temporalis adını vermiştik. Burada arkadaşlar gyrus e, temporalis superior'un şu kısımları arkadaşlar Heschl girusları olarak adlandırılır. Burası gyrus temporalis transversidir. Yani kırk bir kırk ikinci nolu sahalar kortikal işitme merkezidir arkadaşlar bu kısım. Kortikal işitme merkezi. Temporal loba arkadaşlar aşağıdan baktığımızda gördüğümüz yapılar bulunuyor. Şimdilik de şöyle dursun. Şimdi burada arkadaşlar şu gördüğümüz kısım gyrus hippocampi. Gyrus parahippocampalis de diyebiliriz. Gyrus hippocampi. Şurası gyrus lingualis zaten. Hani occipital lob'dan devam eden gyrus lingualis, gyrus e, hippocampalis dedik. Şu kısım arkadaşlar sulcus collateralis. Bakın sulcus collateralis'in medialinde kalan kısımları söyledik. Şurası gyrus hippocampalis, şurası gyrus lingualis dedik. Bu lateralinde kalan kısmı ise şu sulcus arkadaşlar. Sulcus occipitotemporalis'tir bu oluk. Bu da iki tane gyrus'a ayırır. Gyrus occipitotemporalis medialis ve gyrus occipitotemporalis lateralis olmak üzere. Yine bu hipo, gyrus hippocampus'un ucu arkadaşlar çengel şeklinde kıvrılır ve buraya uncus adını veriyoruz. Bunu söyledik. Bakın şöyle yine temporal lobun iç kısmında arkadaşlar şu gördüğümüz yapı hipokampüs formasyonudur. Şurası uncus'tur. Beyin arkadaşlar e, loblara ayırdığımızda lobus frontalis, lobus e, parietalis, lobus occipitalis ve lobus temporalis'ten bahsettik. Bir de arkadaşlar derinde bulunan kayıp adı anlamına gelen lobus insula'dan bahsedeceğiz. Sulcus lateralis'i açtığımızda arkadaşlar bakın karşımıza çıkan şu beyin lobu lobus insula'dır. Lobus insula'da arkadaşlar bakın şu gördüğümüz arteri arteria cerebri media adını vermiştik. Çünkü sulcus lateralis'ten çıkacak ve beynin lateral yüzünü besleyecekti. Şurada bulunan Sulkuslar arkadaşlar sulci, gyri insulalar ve sulcus e, insulalar olarak adlandırabiliriz arkadaşlar.